Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Bugün de güzel bir günde sizler için buradayım. Gerçekten e, mutlu oluyorum sizlerle birlikte olunca. Heyecanlı oluyorum. Evet, bugün de güzel kardeşlerim boğa burçları için içmeden kapattım. Malum Ramazan ayındayız. Ay yükselen güneş burcu boğa olan kardeşlerime gelsin ve inanarak bu burçta olmasa da inanarak dinleyen bütün kardeşlerimize gelsin. Açmadan önce şöyle söyleyeyim. Siz ev dışındayken, hane dışındayken, yani şehirde olabilir, şehir dışı olabilirsiniz ya da evinizde uzaktayken bir yerden size haber gelecek, onu söyleyeyim. Evet, güzelce ne dileklerimizi kaldırmadan önce var ya, dileklerinizi tutuyor, zor açılıyor ve ses geliyor kahveden. Öyle bir kapattım ki hararetli. Ee, abone olmayı unutmuyoruz güzel kardeşlerim. Benim bu e, uğurlu enerjimin size gerçekten yaramasını istiyorsanız, çok uğurluyumdur. Bunu zamanla anlayacaksınız. Pozitif enerjilerimi zamanla göreceksiniz. Abone olun, yorum beğeni yapmaktan kaçınmayın. Bunların hepsi ücretsiz. Ben büyümek istiyorum. Çok kardeşimize ulaşmak istiyorum. Ee, ne kadar güzel enerjiler gönderirsem o kadar mutlu olurum. Biliyorsunuz ben ücretsiz bakım yapıyorum. Ücretli bakım yapmıyorum. Sadece burada hiçbir yerde şey yapmıyorum. Sadece burada sizler için buradayım. Onun için sizin de desteklerinizi bekliyorum. Evet. Şimdi zor açılıyor. Bakın tabak nasıl kalktı. Bakın havalandı tabak. Açmasam mı? Güzel kardeşler. Bakın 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 kalktı kalktı. Ama açmak zorundayım. Kimin ne güzel dileği varsa kabul oluyor. Yani bu kadar kilitlendi <laughs> desem yeridir. Ah, zor çünkü ses geliyordu kahveden. Evet güzel kardeşlerim, bakın. Hanenizin içi görüyorsunuz aydınlanmış. Yıldızlar, ferahlıklar, aydınlanmaları siz de görüyorsunuz. Güzellikleri görüyorsunuz. Ben şurada sanki böyle bir doğa hayatı görüyorum. Çadır filan. Kimileri bir piknik gibi bir yere mi gidecek ya da köy, doğa, tabiat gibi bir yere gidecek herhalde. E, belki köyüne gidebilir, belki kimileri e, doğaya gidebilir. Yani gerçekten görüyorsunuz iç içe kuşlar, e, deniz, e, çadır, madır, yani karışık. Herkesin hayalindeki artık neyse o olacak yani. Size iyi gelecek bu. E, ve e, kafanızda bazı şeyler çok e, ne diyeyim e, soru işaretleriniz var. Bu soru işaretleriniz için e, şey yapsanız da bakın görüyorsunuz etrafınız hep aydınlık. Görüyorsunuz bakın şöyle de güzelce de aydınlıkta e, görüyorsunuz. Kendinizi şey yapmayın öyle e, çünkü etrafınız görüyorsunuz pırıl pırıl bereketli.
Ee, evet güzel kardeşlerim, şurada da ben bir kaplumbağa gördüm. Kimileri de evini de bir yerlere, farklı bir yere taşıyacak. Yani bu da bana şöyle gibi geliyor. Yazlık olabilir, köy olabilir, tatil amaçlı bir yerlere gitmiş olabilir. Şurada Ş harfi gördüm. İsmini, ismi de soy ismi de Ş olabilir ya da e, dolar işareti de olabilir. E, güzellikler size gelecek güzel kardeşlerim. Evet bakın. altı rakamı çıktı. altı rakamı. E, altı rakamı ve isminde A harfi olan kişiler. E, böyle de bakınca dokuz oluyor ama ben direkt altıyı gördüm. E, ismi de soy ismi de A, A harfi olanlar bu altılı rakamdan faydaları görecek. Görüyor musunuz? Bakın şöyle sevdiklerinizle birlikte ne kadar güzel mutlu olacaksınız. Bir araya geleceksiniz sevdiklerinizle birlikte. Gülücükleri görüyor musunuz? Mutlulukları görüyor musunuz? Güzel şeyler olacak. Bir de sanki bir e, hamilelik haberi alacaksınız. Bunu sevdiklerinizle birlikte paylaşacaksınız. Siz olursunuz, kızınız olur, geliniz olur, sevdiğiniz birisi olur. E, bunu ailecek olarak e, güzelce ne kutlayacaksınız. Evet e, güzel dostlarım. Bakın burada görüyorsunuz. E, koç kimilerine göre koç, kimilerine göre de deve. Burada sizi bekliyor bir şeyiniz için. E, siz bir murat e, dilemişsiniz ve olmasını bekliyorsunuz. Çünkü koç burada üstünde de zaten mutluluklar var. E, insanlarla birlikte güzel günler var. E, demek ki yakında yani bu dileğinizin olması. E, çünkü üstünde e, koçun üstünde sizlerle birlikte, sevenlerinizle birlikte güzellikler var. Bakın şurada da görüyorsunuz nasıl tahtınıza oturmuşsunuz. Üstünde de hani o kartal mı oluyorsunuz? Kartal gibi güçlüsünüz güzel kardeşlerim, dostlarım. Evet, e, bazen hane içinde dışında bazı bir birkaç sıkıcı şeyler yaşıyorsunuz. E, çünkü e, aa, burada güzel bir rakamlar var. Bakın e, Ş, E büyük büyük, yani bir firma ile ilgili kurum olabilir, firma olabilir. T harfi bana firma da olabiliyor, kurum da gibi geldi. Büyük harflerle çünkü bu insan yani isminde soy isminde de olabilir ama bana sanki büyük T harfi, Ş, E, bunları yazın bir kenara. E, bu harften ilgili bir şeyler gelecek ve de alyans, net bir şekilde alyans çıkmış. E, demek ki e, ya siz olursunuz ya evladınız için olsun. E, yani bir söz, nişan gibi bir şey olacak. Bakın sevdiklerinizle birlikte bir araya geleceksiniz. E, güzelliklerle birlikte e, bir araya geleceksiniz. Şurada da görüyorsunuz bakın. E, gidiyorsunuz, yükünüzü aldınız, gidiyorsunuz. Aile bir yerlerden bir yerlere e, göçüyorsunuz. Yani bu ne demek? E, artık bahar geldi. Evi e, yazlı olan yazlığa, köyü olan köyüne gidiyor.
E, bununla birlikte güzel kardeşlerim, bir de şu var. Kimilerinin hastaları var. Onlar için çabalıyorlar. Hasta e, e, yani eşiniz olur, büyüğünüz olur, anneniz olur. Bunlar için de e, sevdikleriniz bir araya gelecekler. Hasta için, şey için e, ziyaretlere gelecekler. Biraz sıkıcı dönem olursa da bakın üstü görüyorsunuz. Bakın aydınlıkları görüyor musunuz? Ferahlamaları görüyorsunuz. Evet, burada da bir tane e, zaten az önce dediğim bir hamilelikle ilgili bir şey var. Birisi demek ki tedavi görüyor. O tedaviden sonra olumlu şey gelecek. Bakın e, şurada da bir kız çocuğu sanki gördüm. Allah bilir. İki kişi görüyorsunuz. E, kız çocuğu geliyor gibi. Allah bilir. Her şeyin e, en iyisini Rabbim bilir. Evet, burada da bayağı bir e, er, iki kişi konuşuyor. Bakın karşısında bir erkek var. Bu da anne olabilir. Eşi, o eşi, eşinizle de konuşabilirsiniz. Bakın birbirleriyle bir kavuşma var sanki. Ya da bir e, kafasındaki fikri karşı tarafa anlatacak ama çok güzel bir şey olacak. E, bakın erkeğin görüyorsunuz saçları her şeye çıkmış, fularları çıkmış. Karşısındaki de ya eşi olur, ya annesi olur, ya büyüğü olur. Bir şey paylaşacak, bir haber getirecek. E, ve karşınızdaki e, diyorum ya, çok mutlu olacak. Verdiğiniz haberden çok mutlu olacak. E, sevinecek yani. Evet, e, bakın e, gördüğünüz gibi yaşadığınız e, hızlı hızlı bayağı güçlü bir şeyler yaşayacaksınız. Hani öyle rutin şeyler değil. Damganızı vuracaksınız güzel kardeşlerim. Şimdi tabağa geçiyorum. Yani e, yaşadıklarınız herkes tarafından bilinecek, görünecek. Hani öyle gördüğüm şeyler rutin şeyler değil. E, topluluklarla da paylaşılacak şeyler yaşayacaksınız. Evet. Yani e, sizin yaşadığınız her şeyi topluluk, çevreniz, aileniz, hani çevrenizdeki insanlar, komşu olsun, sevdikleriniz olsun, akrabalar olsun, onlar da sizinle birlikte e, görecekler yani yaşadıklarınızı. Bakın evet güzel kardeşlerim, dostlarım, bakın görüyor musunuz? Haber var. Zaten fincanın e, dışında da çıktı, burada da çıktı. Haber gelecek. Yani bir, bir şeyler, haberler e, gelecek e, hanenize doğru. Bakın şurada da görüyorsunuz e, atın ayağı nasıl kalkmış.
Atın ayağı kalkmış, bir tarafı bir ayağı şahlanmış. Bir haber ha, ailenize çok yakın zamanda size gelecek. Ailenizin içine gelecek. E, bu haberle birlikte e, artık ne diliyorsanız, ne istiyorsanız ya da sizi heyecanlandıracak bu haber ayağınızı yerden kesecek. Evet, bu gelecek haber sizin ayağınızı yerden kesecek. E, heyecanlanacaksınız. Bir karar verme aşamasına gireceksiniz. Hayırlısı olsun, ne diyeyim. Ve e, burada aile olarak e, çevrenizde e, ailenin de e, bu gelen haberle birlikte aile de e, bu haberi duyacak. Zaten fincanın içinde de öyle çıktı. Bugün çok değişik bir şeyler çıkıyor. Onunla birlikte ailesel olarak bu gelen haberi konuşacaksınız. Hepiniz fikrinizi söyleyeceksiniz. Birlikte karar vereceksiniz. Yani sadece size de de değil, ailesel bir karar verilecek. Ee, ama güzel, hani herkesin de mutlu olacağı bir karar olacak. Bakalım. Evet, burada da görüyorsunuz, sizin devamlı böyle bir sırdaşınız var. Çok böyle baş başa geliyorsunuz. Bazen iki kişisiniz, bazen üç kişi oluyorsunuz, bazen de daha da çoğalıyor ama siz bunlar aile bağlarınız sıkı, yani birbirlerinizle e, paylaşıyorsunuz. Kendi dertlerinizi, kendi e, kararlarınızı paylaşıyorsunuz. Ve burada da bakın, şurada da kendini feda eden birisi, anne, ben anne olarak görüyorum. Ee, ya bu sizsiniz ya da e, ailenin e, gerçekten demirbaşı diyorum. Her şeyi tek e, hani eliyle koluyla her şeyi yönetiyor, yapıyor. Ya bu sizsiniz ya da e, kontrol eden bir büyüğünüz, anneniz olur, büyük anneniz olur, artık her kimse. Yani bütün hakimiyet onda. Her şey onda. Çok iyi. Siz de diyorum ya, bir araya sevdiklerinizle birlikte çok samimi olduğunuz iki üç kişi olabilir. Yani bu bazen iki kişi oluyor, üç kişi oluyor, dört kişi oluyor. Oturuyorsunuz, birbirlerinize fikirlerinizi söylüyorsunuz. Siz zaten paylaşmayı, fikirlerinizi paylaşmayı seviyorsunuz ama çok güvendiğiniz kişiler, öyle herkese değil. Çok güvendiğiniz, birebir ya aile bağı olacak ya da aile gibi çok yakın olduğunuz kişilere söyleyeceksiniz. Onlardan da fikir alacaksınız. Hani bu arada birisini epeyden beri görmediğinizde bir sevdiğiniz birisini göreceksiniz. Şaşıracaksınız. Gerçekten mutlu, hem mutlu olacaksınız hem çok şaşıracaksınız. Bu size gerçekten tebessüm ettirecek. E, beklemiyordunuz. E, Ve güzel kardeşlerim, bakın e, şurada şöyle de bakayım. Evet, yolculuklar zaten bu şeyde de çıkmış. Yolculuklar zaten fincanın içinde de net bir şekilde çıkmış. Artık hazırlıklar yerinde, yolculuklar başladı ve yuva derdi var. Yuva kurma birisinde ya bu sizin evladınız olur ya siz olursunuz ya diyorum ya çocuğunuz olabilir, şeyiniz olur. Onun derdi, onun derdi de var yani, onun şeyi de var. Sizseniz sizin için birileri hani evlilik şeyi gelecek, söyleyecek. Ya da eğer siz boğaysanız evladınız için e, hani evliyseniz e, evladınız, sevdiğiniz kardeşiniz de olabilir. Onun yuvası için e, bayağı bir koşturmacalar, bir e, hareketlenmeler yapacaksınız. Kendinizi bu uğurda yani bayağı parçalayacaksınız. İstediğimiz olsun diye. E, zaten e, dedim ya bir e, Murat e, bir haber alacaksınız. Ayağınız yerden kesilecek. Bu haber kimilerine göre e, hani bir isteme olayı olacak. Kimilerine göre de bebek bekleyenlere de bir evlat e, haberi gelecek. İkisinden biri olacak. Zaten fincanda da çıktı, burada da çıktı. Çocuk bana kız gibi geldi. Allah bilir diyorum ya bir e, öyle yani. Her şeyin hayırlısı olsun. Rabbim hayırlısını versin. Evet güzel dostlarım. Bugün çok değişik çıktı. Ben de <laughs> değişik anlatmaya çalıştım işte. Her şeyin hayırlısı olsun. Ne istiyorsanız e, Rabbim her şeyin bin katını, en iyilerini sizlere versin, göndersin. Siz mutlu olun, ben mutlu oluyorum gerçekten. Gelsin ev isteyene ev, çocuk isteyene çocuk, iş, kariyer, yani eş, ne istiyorsanız hepsinin bol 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 en iyileri sizlere gelsin istiyorum. Dua ediyorum, diliyorum. Siz mutlu olursanız ben de gerçekten mutlu oluyorum. Evet güzel kardeşim, kendinize e, çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kendinizi e, sevin. Siz değerlisiniz. E, siz iyi olun. Ben mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.